Her şeyi bilmek zorunda olduğumuz bir ülkedeyiz. Ekonomi olarak işte bilinçli tüketim kısmına zaten çok değinemiyoruz. Yani bir şeyi hani görüyoruz, alıyoruz ve tamamen ihtiyacımız geçiyor. Ya da reklam ve pazarlama sektörü bize bunu iyi, güzel diye dayatıyor etiketler üstünden de. Bence bir şeye paranı veriyorsan hani bir kere de belki bunun psikolojik bir yorgunluğu olabilir ama sürekli artık aldığın bir şeyse, işte her ay evine bir kahve alıyorsan, çay alıyorsan, gıdanı belli bir yerden tüketiyorsan bunu ben neden alıyorum, kimden alıyorum, bu parayı kime veriyorum, ben bu parayı buna vererek aslında neyi destekliyorum kısmını çok basit. Yani markaların hikayelerini, kendi web sitelerini, nereye bağlı olduklarını görebileceğin artık internet çağında, yani hani yapay zeka bile çok kısa bir şekilde sorunca her şeyinin ilişkileri dökülebiliyor. Böyle bir araştırmak, yani hobi gibi bir araştırmak lazım. Ya da hani o tanıştığımız hikayeyle sorabildiğimiz, konuşabildiğimiz, bir de o lokalize tutmak da çok mühim bir şey. Yani hani kendi yaşadığın yerde, kendi iş yerinde yerel esnafım, yerel marketim, yerel bakkalım, işte oradaki manavım, oradaki hediyelik eşyacım, ne bileyim evimin yanındaki seramik atölyem, hediyelerimi oradan alıyorum gibi. Hani bu insanlarla zaten bağ kurdukça, sohbet ettikçe bu insanların niyetlerini, karakterlerini, neyi niye ürettiklerine de şahit oluyoruz. Yorucu bir şey ama bunu yapmak zorundayız. Yani bu hayatta var oluyorsak her tercihimiz, her seçimimiz bize bir etki ve bu etkiyi nerede uyandırıyoruz? Para da cebimizden çıktığında bunun en önemli ayaklarından biri.